A gente não fala, fala pra ele que você não fala.
Ee, a gente não da Argentina.
Ah, Argentina, tá vendo?
Ah!
A gente tava tentando
Entonces, a gente da Turquia. E, Türkiye'liyiz. Türkiye hakkında ne biliyorsunuz? Que você sabe sobre Turquia?
Ah, quase nada.
Não, não precisa. Yani bir şey bilmenize gerek yok. Ama você sabe lugar onde tem balões?
Balões.
Hani bu balonların olduğu yer. País de Balões. Bana bir defa balonların ülkesi demişlerdi Brezilyalılar.
Sabe alguma cidade da Turquia?
E, ben de dedim, aa Brezilya'da balon balonla e, futbol topu aynı.
Nenhuma.
Topla balon aynı e, kelime Portekizce'de.
Istambul.
Ben de diyorum, aa Brezilya'da aslında top ülkesi ya, balonların ülkesi.
İstanbul.
Ha, İstanbul'u biliyorlar. İstanbul'u biliyor. Aferin ya. Çak. Çak. Aferin size. O zaman size iyi günler. Görüşmek üzere. E, traduzi por favor para mim. Es my tradutor.
Muito obrigada.
Benim çevirmenim.
Boa, bom dia, boa tarde.
A gente quer visitar cidade. Aonde a gente tem, tem que ir? Nereye gitmeliyiz?
Morro de São Paulo.
Aa, bize direkt adaya git, gidin dediler.
Google.
Yani burada çok fazla.
Virgum, Morro de São Paulo.
Evet. Depois. Vamos a ir. Mas aqui na cidade. Bu, bu şehirde nereye gidelim?
Guaibim.
Guaibim'den geldik zaten. Guaibim'e gidelim.
<laughs>
Okay, vamos a andar e conocer cidade. <laughs> Biraz gezelim. Ne? Nerede?
Meyve, meyve.
Ne arıyoruz?
Meyveler.
Meyveler.
Meyve. Yeah, nerede meyveler?
Ha, meyveleri arıyoruz. Tamam ya, meyve, çok meyve gördük buraya gelirken.
Meyveler. Meyveler. Cadê as frutas?
Evet, şu karşıda görebiliyoruz. Aa, mavi saçları var. Ne kadar güzel. <laughs> Ay, tudo bem? Aa, burası da Brezilya churrascosu böyle.
Prisma churrasco.
Brezilya churrascosu böyle sosisli. Aa, bu churrasco sırası. Aa, ucuz olduğu için dört realmiş, yani on iki lira.
Let's buy.
Ucuz. Ucuz. Nova, novo palavra para você. Ucuz.
Ucuz.
Barato.
Ben
Ucuz.
Barato, ucuz, ucuz.
Ucuz.
How much? Quatro reais?
Ama sıra var.
Quatro reais o espeto?
Aa, sıra var.
Quentinha é cinco.
Oi?
Quentinha.
Quentinha com a comida é cinco, oito e dez.
Cinco reais a quentinha aqui.
Aa, o yüzden.
É Marmitex.
Aa, bu quentinha denilen yani böyle hani bu plastik e, tabaklarda yemek var. İşte arroz, feijão, e, pilav ve fasulye var.
Our service.
Onunla birlikte beşten başlıyor. Com churrasco, quanto é com churrasco? Mangalla kaç para?
Oi?
Quanto é com churrasco?
Só o churrasco é quatro. E a quentinha tem de cinco, oito e dez.
Aa, beş, sekiz, on. Değişik fiyat aralıkları var. Ee, çok güzel.
Qual é a palavra?
Ucuz, ucuz.
Barato? Çok ucuz.
Teşekkür ediyoruz.
Yemek.
Teşekkür ederiz. Jenipapo.
Jenipapo.
Yani ilk defa, İza da ilk defa deneyecek.
E come o quê?
Um, e, çekirdeklerini yemiyoruz.
Ah, e não pode comer semente.
Bakalım Alisa Alisa, önce bir kokla Alisa.
Começa a carnezinha.
Come tudo. Hepsini ye. Hepsini ye.
Aa, fora também. Cascara não. Nasıl?
Hmm.
<laughs> Değişiyor. Yüz ifadeleri mudando.
Tá interessante.
Faz, faz licor.
Aa, likör de yapıyorlarmış. Ee, gerçek, gerçeğin ilgi alanı.
Dá pra fazer licor.
Aa, também.
Ne? Ben sevmiyorum.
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 Ee, İza sevmedi.
Sevmiyorum.
İza sevmedi. Jenipapo.
Genipapo.
Jenipapa'yı ben de deneyeyim. Jenipapo. Bakalım.
Esse goiaba.
Goiaba. Seis reais o quilo.
Quanto sou
Tem
Quanto é três?
böyle sanki kimi, kimyasal böyle e, tadı var.
Um real uma unidade.
Yani sanki inşaat ürünleri tarzı. Daha sonra tat gidiyor.
Aşkım, this free.
<laughs> Yani gerçekten çok farklı.
Just try, just try.
Yani ilk tadı böyle sanki kimyasal ifade edemiyorum. Ya
Vermelha.
ilk defa ısırınca sanki şeyi var. E, tarımsal ilaç kokusunun tadı var. Aa, onayladı, onayladı. Daha sonra da o tat gidiyor. Yani tabii ben Jenipapa'yı yani alıp yemem ama denemek için güzel.
Você já pode comer tudo, o resto é casca.
Güzel bir ekmek kokusu geldi.
Bu arada goiaba'nın kabuğunu da yiyebiliyorsunuz.
Hmm. Aa, ben bunu yemiştim.
Hmm.
Nasıl tadı?
Graviola.
Ben quanto é essa?
I think graviola. Qual que é o nome? Graviola mesmo, não?
Ay tadı be.
E quanto eu sou uma?
<laughs> Bir tanesi ne kadar?
Tá gravando?
Sei, sei, sei. Pera YouTube, você famoso na Turquia.
Siga-me no Instagram, arroba Juli Fernandes zero zero sete.
Qual é?
Eu canto, já fui peliana lá no programa da S B T. Vai assistir dia seis de fevereiro, viu, galera?
Ee, Instagram takip edin dedi.
Viu, pessoal? Isso aqui é pra você ver um, um pouquinho do que o ambulante de Valença passa. Como é que é. Tem gente que discrimina a gente, mas a gente aqui é todo mundo família. Pode mostrar aí.
Sei, sei. Yani şöyle dedi, şu anda size Valencia'nın pazarını gösteriyorum. Herkes bir ailenin parçası gibi. Herhangi bir ayrımcılık yok. Ee, muito obrigado. Wow, muito.
Aqui é a balança, gente, ó. Ela queria cinco reais de uva.
Bu tartı.
Eu coloquei aqui no meio quilo aqui, ó.
Ne yarım kilo koydum diyor. Quanto é uva? Ne kadar?
A uva, a sem semente, a gente vende a dez reais o quilo.
Sim.
Tava de doze, agora a gente conseguiu
ona düşmüş, on reale düşmüş on ikiden. Yarım kilo aldı, beş real. <laughs> on beş. Muito obrigado você. Şimdi banana diyoruz ama hepsinde burada da banana, bananalar çok farklı.
Bonita, Thiago Zelva.
Şimdi her her muzun muzun bir ismi var. Bu muz elma. Banana maçã. E, banana prata onde é? Banana prata. Banana e, muz prata. E, a, banana de terra. Bu da pişirilmek için e, yer bananası diyorlar. Yer muzu diyorlar buna. Kolombiya'da da plátano diyorlar.
Coentro, coentro.
Coentro, coentro. Yani cilantro tam olarak Türkçesini bilmiyorum ama çok şey yok. Um, maydanoz, maydanoz yok burada. Salsinha.
Salsinha, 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 menta,
Aa varmış salsinha, bu maydanoz. Ee, nane, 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 nane.
nani, nani, nani.
Bana bir şehir anlat. Babayı takip edin. Dedirtemedim. Daha sonra. <laughs> Evet, teşekkürler.
Que que é isso?
Bu ne?
Boné.
Pamonha de mi... Tama, tamales.
Pamonha?
Tam, tamonya.
Pamonha. Já comeu pamonha?
Tamonya. Ee, Kolombiya'da var tam, tamales.
Colômbia?
Con eh, farinha, farinha de milho, sim? Ou cuscuz de milho. E depois
É do milho, moça. Esse é só com milho.
sim, e benzer. Ona benzer yine böyle mısır. Aa, ah, tem coco, açúcar e milho, farinha de milho. Ee, aa evet, ben bunu aslında daha başka bir yerde de yedim ama Hindistan cevizi yoktu. Bunun için Hindistan cevizi, şeker ve mısır unu var.
You eat pamonha?
Bunun benzeri Kolombiya'da.
O que que é isso aqui?
Quanto? Um a cinco. Aa,
Oi?
kisar, kisari, miş o?
O que que é Boné, mandioca.
Aa, onun da e, gördüğümüz mandiokadan yapmışlar.
Esse? Pamonha? Que sabe?
Tam kisari.
Deixa eu te perguntar. Se a gente pode estar provando esse e esse, você faz por qual valor?
Kisaki. İkisini denersin.
Cada um
Hepsi beş diyor.
Faz promoção.
Ama şeyimiz, bütçemiz yok o kadar.
Você faz promoção pra gente?
Bana bir şehir anlat baba, otuz bini hemen ulaştıralım. Bütçemiz artsın.
Oi?
E, takip ediyoruz.
Altı yaparmış ikisini tamam.
İkisini altı alıyor. Ya Türk pazarlıkçıları ya. Evet evet. İza, İza da öğrendi bu işi. Altıya verdiler. Çok güzel.
É esse ou esse, moço?
Tanto faz.
Qual que é mais diferente?
Aa, es e, fervida, si?
Esse aqui é da mesma dessa, porque esse aqui é assado, esse aqui é cozido.
Ferved. Fer... Aa, bunlar pişirilmiş.
Esse é cozido.
Ee, kaynatılmış na água fervente.
Os dois é Sim. Esse aqui.
É assado, na brasa.
Assado. Assado. Bu da e, mangalda.
Isso, mas qual?
Ee, isso mandioca. Ee, deixa aqui.
Esse aqui mandioca também.
Essa mandioca, pardon, desculpa. Essa milho. Então, dois diferentes. Ee, bir tane mandiokadan, bir tane mısırdan denemiş olduk. İkisini altı real. Türkçe ne öğrenmiştin sen kız? Aa, parayı da nerede saklıyor? Sen Türkçe bir şey öğrenmiştin. Que você aprende na Turk palavra?
O tio, tio, tio.
Ucuz, ucuz. Yani sen tabii fazla, fazla Be bekle, e, nehrin orada deneyelim.
Açıyorum. Nehrin orada mı deneyelim, burada mı deneyelim?
Evet, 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 nehrin orada deneyelim.
Nehrin orada deneyelim.
Yani bu da Isabella da pazarlıkçı oldu artık.
Ben yaptım ama pazarlığı Isabella'ya öğretmek için.
Öğrendin. Aa, muito obrigado.
Obrigada.
Muito obrigada.
<laughs>
Vamos experimentar, Mustafa.
on liraya,
Vamos, mais frutas.
Aqui, ó. Burada, burada, burada.
on liraya gelen şey altı liraya aldım.
Aa, aa, hemen deneyelim mi? Tamam, hemen deneyelim.
Hmm, tadı çok değişik.
Aa, bunun adı neydi? Bu ne?
Çok güzel.
Tamonya. Tamonya.
Pamonha.
Pamonya.
Monha.
Pamonya. Mısır unundan ve Hindistan cevizi ve şeker.
Hum. Çok lezzetli. Eu amo.
Güzel.
Sinistro viram pamonha. Hum. É muito gostoso,
Çok
Sa-
Mustafa.
güzel.
sadece pamonyayı mı seviyorsun?
Um sorvete?
Hmm.
Não? Hum.
Hmm, güzel. Ben de
Hum?
sevdim, beğendim.
on üzerinden on veriyorum.
Bunun adı neydi?
Bunu üçe bölmemiz lazım.
Tamam, önce bunu yiyelim.
Ben bunu hiç sevmedim. Bunun tadı böyle, bunun tadı çok güzel. Şeker var.
Kisari.
İçinde kuskus var.
Kisar.
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Kisari.
Kisari. Bizim Kisir köyüne benziyor bir komşu köye.
Hum.
Hmm, ama Kisari.
Hum.
Hmm, hani tapioka falan yapıyorlar ya ma şeyde mandiokadan.
Eu prefiro esse.
Ona benziyor ama tatlı sanki kaynatılmış tatlı patates tadı var. Ya sanki dışı reçel gibi. İçi böyle biraz farklı. Ya normal tabii mandiokanın tatlı ve içinde coco, tem coco.
Doce. Doce, tem um pouco.
İçinde Hindistan cevizi var. Um, şu e, hanımefendinin elinde gördüğünüzde pastel, kıymalı pastel. Çok tatlı görünüyor da. Burada obrigado. Bize yol verdiler. Çok teşekkürler.
Aa!
Bu, Alisa bu neydi? Anlat bize.
Burada caldo de cana.
Hum.
Bu da şeker kamışı suyu yapıyorlar.
Aquela vermelha.
Sim.
Vermelha.
Acho que pal, palm, palmeiras, acho que dende, pode ser.
Não sei. Different. I never eat.
Dende olabilir. Sonunda dende meyvesini görebiliriz. Yani bilmiyorum. Yani tabii bir tür, bir tür palmiye ağacından.
Aa, müzik. Neymiş adı? Bu ne? Bu adı ne?
Popunha.
Popunya.
Popunha.
Popunya.
Popunha, né, moço?
É, poponha.
Popunha.
Poponya. Poponya. Adı Poponya. Poponya.
Poponha.
E o que que é essa popunha?
Poponya. Nedir bu poponya? Bunu pişirmek gerekiyormuş. Ee, parece um pouco irmão de dendê, irmão de Palmeiras.
Muito sal e água.
É, tipo a palmeira lá em cima.
Sim, sim, parece ser um pouco dendê.
É, parece que entendi, é verdade.
De, de Palmeiras, sim.
É.
Sim. Yani normal bir palmiye tarzı bir şeye benziyor. A gente pode provar. No, eh,
Ah, se presta perto cozido.
É com sal e...
Só come com sal e água, cozinhar.
Com sal e água,
cozinhar.
É.
Água fervente.
precisa cozinhar.
Tem que...
É, bota, pra, bota no fogo, ela cozinha.
Sim.
Tem cozinha das comidas aí.
Yani içine atıyor musun, pişiriyor musun? Ha, bu, ya normalde pişirip yemek gerekiyor tuzla ama ben denemek istiyorum. <laughs> Muito obrigado. Dene, você quer provar?
Tem que levar pra casa.
Agora só, só come cozido. Cru não presta não.
Só come cozido.
É.
Aa, sadece pişirilmiş. Ama ben yemek istiyorum.
Só na come.
Quer comer? Provar. Yani sadece sizin için. Bakın. İçi böyle.
Deixa eu experimentar, Mustafa.
Acho que você pode provar. Experimenta. Bence güzel. Böyle yağlı, yağın tadı var. Ee, yani güzel. Natürel, e, pardon. Nötral.
Hã?
Coco, coco.
Koku. Um, biraz Hindistan cevizine benziyor dedi.
Coco é bom, é?
Evet evet. Evet, bence güzel.
Choque natural, Mustafa.
Natural, doğal.
<laughs> Popunha.
Popunho. Então, vamos a provar cajá umbu, se quanto, quanto é? É aa, biri bir buçukmuş.
Vamos pegar uma de cajá, uma de mais umbu.
Umbu. Umbu.
Bu komşu
Yani cajá buranın meyvesi bu civarda. Ee, umbu da diğer diğer eyaletin bir meyvesi Serra'dan. Yani şu anda onları deneyelim. Tanesi bir buçuk. Um, oh, wow. Güzel.
Cajá.
Aynı bu aslında yani picolé de deniyor.
Cajá.
Aa, sim.
Cajá.
Na São Paulo fala esse picolé? Não.
Geladinho.
Geladinho também.
Geladinho. Ou chup-chup.
Gel. Chupa chupa geladinho.
Espírito Santo chup-chup.
Şey, evet. Aa, bu normal dondurulmuş meyve suyu.
É verdade?
Brezilya'nın farklı yerlerinde farklı isimlerle anılıyor.
Umbu. É.
Ee, şup şupi veya geladinho. Burada geladinho.
Teria como você repartir pra gente, moço? Por favor?
Keser misiniz diyor bizim için.
Só isso mesmo.
Bu da elimdeki o normal dondurulmuş meyve suyu. Bunun adı umbu.
Umbu.
Bunun adı kaja.
Cajá. Cajá, umbu.
Umbu.
Cajá umbu.
Bakalım e, sokakta görebilecek miyiz? Umbu'yu göremeyiz ama kajayı görürsek.
Neden umbuyu göremeyiz?
E, yani çünkü kaja diğer bölgeden.
Vem essas frutas pra cá.
Biz YouTube'un otuz bin aboneliği bana bir şehir anlat babası için video çekiyoruz. Siz bizi takip edin.
Posso colocar aqui?
<laughs> Demedik, demedik tabii.
Demedi.
<laughs> otuz bin değil, yüz bin, bir milyon abonelik olacak bir kanal.
Aa, tengo
Lütfen siz de abone olun. Sayın seyirciler.
Isso?
<laughs>
Muito obrigada. Ben önce jakayı deniyorum.
Jaka değil.
Vamos?
Jaka değil. Que é isso? Jum, umbu?
Hadi hadi. Um. Qual que é esse?
Umbu.
Cajá.
Kaja?
<laughs>
Umbu. Aa, kaja. Kaja. Önce kajayı deniyoruz. Todo mundo.
Umbu.
Herkes.
İçinde tanıdık bir tat var.
Tamam. Umbu ve kaja. Evet, nedir bu kaja? Önce kaja. O primeiro kaja.
Primeiro cajá.
Kajanın içinde tanıdık bir tat var.
Hum.
Parece um pouco...
Manga.
Biraz mangoya benziyor. Atlet. Evet, benziyor. Si, si.
Parece um pouco manga.
Mangoya benziyor. Puan kaç puan? Nota.
Ben buna e, on üzerinden sekiz veriyorum.
Cadê agora o umbu?
Yani güzel.
Cajá.
Güzel, beğendim.
Umbu.
Beğendim. Umbu. Şu an umbuyu.
Buyu deniyoruz.
Hmm. Hmm, bu güzel. Daha vanilyamsı bir tadı var.
Parece jabuticaba.
Jabuticaba diye başka bir Brezilya meyvesine benziyor. Onu tabii bilinmiyor, Türkiye'de yok.
Ben ananasa benzedim. Abacaxi
Yani umbuyu açıklamak için jabuticaba'yı yani biraz açıklamak zor olacak.
Hum?
Daha benzer bir yiyecek. Acho que esse parece, a gente viu um fruta foi três reais. Você lembra lá? Parece um pouco assim.
Hum. Sei. Parece um pouquinho. Mas qual você mais gostou? Gostei mais.
Umbu. Para mim umbu.
Umbu.
Umbu. Umbuyu hangisini daha fazla sevdiniz?
Umbu.
Ben umbuyu sevdim derim.
Umbu. Gostei mais da umbu.
Você?
Umbu.
Umbu também. O da.
É nota três.
Umbuyu seviyorum.
Umbu seviyorum.
En sevdiğim umbu.
Seviyorum.
<laughs> Hı hı.
Umbu seviyorum. Umbu seviyorum.
Mustafa abi. Bu biraz daha ekşi, bu biraz daha mangayı anımsatıyor.
Hmm, aynen. Aynen. Çok güzel şeyler. Tatlı. Ee, tatlı. Başka nasıl?
Çok natural, Mustafa.
Hı hı.
Não tem leite.
Süt yok. Süt yok.
Vegan, yani vegan dondurma.
Vegan dondurma. <laughs> Muito bom.
Obrigada.
Bana bu biraz aslında kayısıyı da hatırlatıyor.
Hmm, şu kayısı hatırlatıyor değil mi?
Öyle mi?
<laughs> Um,
Hı.
dois.
Hum.
Bam, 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 bam. Mert yanımızda yok şimdi. Mert bence neleri kaçırdı bilmiyorum.
Hum.
Mert, Mert yok. Mert nerede?
Mert yok.
Mert nerede? Mert nerede? <laughs>
<laughs> Mert abi kaçtı. But Mustafa tá aqui.
Tam böyle.
Mustafa burada.
Güzel. Ay, kayısıyı benziyor. <laughs> Ee, yani normalde tabii Türkiye'de de var ama ilk defa gördüm böyle e, mangalda mısır. Quanto é? Milhão dois.
Dois cinquenta.
Dois cinquenta.
Me vê dois, por favor, moço. One for I never try.
Dois. Okay. Aa, hiç denememiş.
Nito.
Ee, tatlı değil çok.
Azedo, azedo.
O yüzden onu ilk defa kajayı deniyoruz. Dondurmasını yedik. Dondurması güzeldi.
Korkuyorum.
Sarıydı. Teşekkür ederim. Hmm.
Erik. Erik.
Oha, çok iyi.
Eli yandırıyor. Ameixa.
Ameixa?
Tem um sabor de ameixa que gerçek gosta muito.
Hum.
Gerçek eriği seviyor. Onun tadı var. Ha, sen yemeyecek misin?
Eu gosto mesmo gosto.
Ameixa?
Sim.
Yeşil badem tadı da var. Daha önce meyvesini gördünüz. Onun içinde açıyorsunuz böyle. Böyle içinde bir sürü çekirdekçikler var. Çekirdeğin etrafında böyle yumuşak bir tabaka var. O tabakayı böyle ağzınıza atıyorsunuz. Emiyorsunuz böyle. Hmm.
Ve bu içindeki çekirdek bildiğiniz çikolata yapılan kakao.
Hum. Parece com jabuticaba também.
Hmm.
Sabe o que é jabuticaba? Parece com jabuticaba.
Jabuticaba'ya benziyor. Aynen haklı. Ee, yani benim kanalımı da izlemeyen, abone olmayan versin. Mustafa Elturk adım. Oradan Jabuticaba'dan baklava yapmıştım. Jabuticaba'yı merak edenler hemen yukarıda, gerçek yukarıda <laughs> izleyebilir.
Hum. Cacau muito gostoso. Chocolate de cacau.
Bu kakao meyvesi ama.
İçinde gösterir misin kakaonu? Çok fazla meyve kısmı yok. Ama tatlı, yumuşak, tatlı, e, böyle yapışkan e, şeyi var.
Hum.
E, tabakası var, tabakası şekli var. Böyle gördüğünüz gibi.
İçi de böyle. Vamos ver quem joga mais longe?
<laughs> No, no, hmm, çöp atalım.
Vamos, vai. Não, aqui. <laughs>
Hmm, neyse, neyse. Çöp atalım.
Vai, deixar. Um, dois, três.
Hmm, fazla daha fazla ileriye gider yarışı bu. Aa evet. Çekirdekli. Aa, es un lixo. Okey, ben de kakaonun içini gösteriyorum şimdi.
Kakaonun içi de böyle. Normalde e, şimdi pembemsi beyaz, beyaz pembe ama kahverengi oluyor kuruduğu zaman. Dışarısı fermente olduğu zaman. Normalde yol kenarında kuruturlarken görmüştük zaten. Kakao. Kakao meyvesi. Kakaonun içindeki bu çekirdeklerden kakao yapılıyor. Çikolata yapılıyor. Çok isso. Daha.
Mustafa, é pros peixes.
Aa, no, você, você tem razão.
Balık.
É um pouco. Tabii yani balıklar için atılıyor da ama bence neyse, nehri kirletmeyelim. Siz bunu bitirin, ben nehri gösteriyorum. Geliyorum. Oldu.
Mustafa abi dur şu meyve göstereyim. Başka ilginç bir meyve var.
Geri gel, ben hemen şöyle çekiyorum.
Şurada hemen şurada.
Sadece buradayım. Dönüyorum. beş dakika. Ama güzelim. Şey güzelmiş. Ben de kakao yiyorum. Karşıda kayıklar var. Ee, bu kayıklarla bu gitmek istediğimiz Morro do São Paulo'ya gidebiliyorsunuz. Ve altındaki diğer ada olan e, Boipeba ya da buradan kayıklar var. Gemiler var. Güzel bir şehir. Sevdik. Çok fazla e, farklı meyveleri tattık. E, bence devam edelim. Ama mısır kaldı. Aa, mısır. Mısırı deneyelim.
Biraz daha sert böyle.
Evet. Evet. İlk defa bir mısır yiyor.
Não. Sevmiyorum.
Beğenmedi. Alisa beğendi çünkü beğendiği bir tat, alıştığı bir tat. <clears throat> Guaipim şehrinden güzel diğer bir hafta sonu gününden selamlar, merhaba. Burada bir organizasyon vardı. O yüzden burada uzun süre kaldık. Neredeyse bir haftadır buradayız. Ve
Mustafa abi şurada iki eğitim aldım yetenekliyim diye. E, plaj futbolunda ben de şu an övdüler, fotoğraf çekiyorlar.
Tudo bem? Tudo bem você? <laughs> Mustafa.
Anlamadım ben.
Tirar uma fotografia.
Bana verdiler bu tişörtü.
Aa,
Giyerim artık.
aa, çok, çok güzel.
Futbol oynarken. Futbol diyorum.
Hem anısı olur değil mi buranın?
Futbol. Evet.
Cheese. <laughs> Açma.
Muito obrigada.
Muito sol, çok güneş. <laughs> Muito obrigado você.
Sacou. Valeu, cara. Obrigado. Como é seu nome?
Valeu. Mustafa.
Mustafa.
Sim.
Massa. Ó, muito inteligente ela, cara.
Sim.
Ela, se ela treinar, ela desenvolve.
Çok akıllı. Eğer eğitim görürse ilerler diyor futbolda.
Joga. Joga fácil lá em cima.
Futbol.
Cabelinho no saque. Alvinho recepcionou, Gasparzinho botou pra cima, Alvinho olhou, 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 cabeceou.
Tá vendo, Mustafa?
Suca pegou a Ave Maria, Alvinho quase.
Aa, evet, tabii ki.
Talentosa.
Bakar mısın?
O jogo tá duro, hein?
Çalışıyor mu? Aa evet, unutmamışım bir defa. <laughs>
E lembrando também a escolinha de futebol acontecendo.
Fut futbol ou futebol?
O professor Danique aí na quadra dois.
Futebol.
Movimentação completa aqui no verão. Costa a Costa dois mil e vinte e dois.
Costa Costa iki bin yirmi iki.
Passando os fundamentos do futebol ali, cabeça, matada no peito, a recepção. Tudo isso faz parte do evento, do esporte.
Evet, bu etkinliğin adı Costa Costa.
Domina, domina.
iki bin yirmi iki yılı Costa Costa etkinliği.
É. Movimentação, tudo acontecendo, sacou e cabelinho, botou pra cima de Suca.
Domina a bola, Alissa. Domina a bola.
<clears throat> Topa egemen ol. Topa egemen ol. <laughs>
E
Neyse, Isa. Você treina com Alisa? Como você treina com Alisa?
Como eu treino com a Alissa?
Alisa ile nasıl? Ee, aa, Alisa çok iyi oynuyor.
A Alissa joga muito bem.
Ben nasıl oynuyorsunuz?
A Alissa é uma ótima estudante.
Çok iyi bir öğrenci. Bakalım, görelim Alisa, göster. Göstermen lazım inanmamız için.
Mas agora rápido, tá bom? Chegou, bateu, voltou. Vai.
Gelince direkt vur diyor. Biraz.
Hızlı dedi, ben hızlı.
Alisa sadece topla değil kumla da oynuyor. Evet, çok iyi bir sporcu Alisa. Kuma vuruyor, kum ilerliyor ve gol!
Bana bir Anala tab Baba.
Şehir, baba, baba. Ne kadar zor bir isim.
Oh. <laughs>
Takip edin. Takip edin.
Tá aqui?
Edin.
Edin.
Bana bir şehir anlat babayı takip edin siz de öyleyse. Teşekkür ediyoruz. Muito obrigado você.
Ok, obrigado.
<laughs> Obrigado. Bom dia. Neyse, e, Alisa ile Isabella futbol eğitimlerine devam ediyorlar. Biz de onlara başarılar diliyoruz. Centilmenlik kazansın bugün. Baş, başla vur dedi. Alisa Iza dedi.
Assim, ó.
Böyle. Tam öyleyse size başarılar diliyorum.
Vai escrever uma matéria lazinha falando sobre ela, tá?
Si. Si.
A passagem dela aqui pelo Brasil, que ela treinando com a bola aqui, de gratuita para os alunos, que aí a gente pode descobrir um grande talento, né?
Si. Si. Si.
Como ela mesma pode ser um grande talento de futebol.
Si. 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 Marcelo, si.
Marcelos, com o U no plural.
Marcelus. Marcelus işte e, vai traduzir um pouquinho. Federasyon, Bayan, Bahia Federasyonu e, ayak voleybolu Federasyonu'ndan.
Baiana de futebol.
İşte normal bu Costa Costa etkinliğinde e, yani bu şekilde bir e, gelmişler. Burada normalde eğitici eğitici futbol e, sporunda.
Ee, bana şeyden bahsetti, Alisa'nın e, yeteneklerinden, çok beğendiklerinden ve bu yüzden de bir e, yani bir e, haber haber yazacaklarmış Alisa hakkında, Alisa'nın gezileri hakkında Brezilya'daki e, ve evet, yani Alisa büyük ihtimalle haberlere çıkacak.
Uau! Essa bola vem para assombrada.
<laughs> E, futbol yeteneği ve e, seyahatleri konusunda.
İza ta tepeye atıyor. Ben oradan zıplasam bile alamıyorum.
Ao vivo saque.
Burada haksızlık yok mu?
Ama sen sen yeteneklisin, yeteneklisin. Você pode, você pode.
Uçayım mı? <laughs> Böyle şey olarak.
Sim, claro. <laughs> Claro. Yukarı atıyor. Muito.
Kuş olayım bir anda.
Tamam, tabii ki. Muito obrigado você. Vai a eh, tirar outras também, outros eventos.
Ah, cara. Tá, claro.
Muito obrigado.